Altına mı işedin kız?
Hamide abla ne saçmalıyorsun?
Ne ablası kız, anne anne.
Abla ben annemin mezarına geçiyorum, gelecek misin?
Ne oluyor lan burada?
Bu kızın altını işemiş.
Baba yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Ya baba bu kadın kim bize sürekli sürekli bağırıyor?
Üvey annenize bağırmayın lan.
Aslan koca.
Baba ne ara unuttun annemi?
Bu artık yeni anneniz. Kes sesini.
Baba sen ne saçmalıyorsun?
Annen dediysem annen lan.
Benim annem öldü.
Çık lan içeri.
Kocacığım bu evi benim üstüme yapıyorsun değil mi?
Evet karıcığım, her şey senin.
Bu gerizekalılar ne olacak?
Kovacağım bu malları ben.
Zıkkımın kökünü ye.
Topla eşyalarını hadi.
Baba nerede kalacağız biz?
Konuşma kız, çık.
Baba bu kadın seni dolandırıyor.
Kandırdım enayiyi. Çocukları da evden kovdurdu. Bizim patron nasıl ölür?
Oğlum ne oldu?
O çok güvendiğin kadın işbirliği içindeydi. İşbirliği yaptığı adamı öldürdüm. Baba hayatımı mahvetti.
<laughs>